Unutmuş olsa da.
Vay. Bak bu mükemmel. Çocuk emek vermiş lan bayağı.
Tanrı unutmuş olsa da.
Helal olsun kardeşim. Vallahi bak bunu alkışlarım. Ben alkışlarım. Helal olsun böyle emek. Selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımı olan Tanrı unutmuş olsaya yapılan TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Kanalımı yeni görüyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Şimdi üç yüz atmadan yeni TikTok akımını izlemeye geçelim. Evet, Cemre Solmaz'la başladık arkadaşlar.
Tanrı unutmuş olsa da.
Yani sadece kameraya bakıyor arkadaşlar. sekiz milyon takipçisi var. Yani biraz emek verseydi, biraz değişim falan yapsaydı keşke be. Yani çok çok sade bir video olmuş. Ama şarkı mükemmel değil mi? Tanrı unutmuş olsa da diyor. Ondan sonra orada bir e, Gangsta Paradise şarkısı giriyor ya. Aa, o çok mükemmel değil mi? Yani şarkı mükemmel ama videolara bakacağız arkadaşlar. Nasıl videolar var? Başladık.
Tanrı unutmuş olsa da.
Kürşat Can. Fotoğraflarını katmış. Normal bir video olmuş.
Unutmuş olsa da.
Ceren Yıldız.
Tanrı unutmuş olsa da.
Geçiş güzeldi bence. Geçişi beğendim arkadaşlar. Yani Cemre de güzel yapmıştı ama yani Cemre biraz değişik falan katmamıştı. Çok sade olmuştu. Bence bu daha güzel olmuş.
Tanrı unutmuş olsa da.
Oha lan, video için ağlamış kız. Helal olsun valla.
Tanrı unutmuş olsa da.
Sade videolar çok cringe oluyor ya. Sade videolar
Tanrı unutmuş olsa da.
sadece fotoğraflarını katmış Berkay kardeşim.
Tanrı unutmuş olsa da.
Bu galiba fotoğraf akımı arkadaşlar. Yani şarkı giriyor, sonra da herkes fotoğraflarını üst üste katıyor. Öyle bir şey galiba. Yani akımdan anlayacağımız bu.
Unutmuş olsa da.
Vay. Bak bu mükemmel. Çocuk emek vermiş lan bayağı.
Tanrı
Helal olsun kardeşim.
olsa da
Vallahi bak bunu alkışlarım. Ben alkışlarım. Helal olsun. Böyle emek veren insanlar emeğinin karşılığını almalı. Berkay Özmez kardeşimizmiş. Yani Allah bilir kaç saat uğraşmış videoyu çekmek için. Helal olsun. Bayağı güzel bir videoydu.
unutmuş olsa da
Kesin var ya bu TikTok'ta milyonlarca like almıştır. Çocuk yakışıklı diye. Ne yapıyor?
Tanrı unutmuş olsa da
Vay. Güzel. Bak bunu da beğendim. Çok iyi olmuş. Yani en azından emek vermişler arkadaşlar.
Tanrı unutmuş olsa da
O havadakiler ne lan? Bir şey düşüyor gibi. Kuş falan mı arkadaşlar onlar?
Tanrı unutmuş olsa da
Buna yorum yok. <laughs> Buna yorum yapmayacağım.
Tanrı unutmuş olsa da
Aslan fotoğrafı ne alaka lan? Buradaki tek güzel olan şey gün batımıydı arkadaşlar. O da gün batımlı fotoğraf var.
unutmuş olsa da
Akraba düğününe giriş yapıyoruz. Var bir hayalimiz be.
Tanrı unutmuş olsa da
Varsa. Güzel de tekrar izleyeceğim bak. Bu güzel yapmış yani fotoğraflı akım ya arkadaşlar. Bence bu yani bir tanesi aslan katmış yani ne alakaysa. Ama bu güzeldi bak, beğendim bunu bak.
Tanrı unutmuş olsa da
Bak. Bak. Of. Oğlum fake mi lan bu? Kızın Instagram'ı var mı arkadaşlar? Fotoğrafın nerede çekildiğini soracağım da.
Tanrı unutmuş olsa da
Nasipte varsa bu kadar. Tekrar izleyeceğim lan.
unutmuş olsa da
Kıskanmama challenge. Güzeldi arkadaşlar.
Tanrı unutmuş olsa da
Bu da fena değildi arkadaşlar.
Tanrı unutmuş olsa da
O siktir.
Oğlum o çocuk o çocuk mu lan bak. Yaş on altı, kilo elli diyor.
Unutmuş olsa
Boom. Yaş on yedi, kilo yetmiş sekiz. Bir senede çocuğa bak hele, işte pes etmemenin sonucu arkadaşlar. Asla pes etmeyin.
Unutmuş olsa da.
Bugün sizlerle beraber yeni akım olan Tanrı Unutmuş Olsa'yı TikTok videolarını izleyip tepki verdik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Yani yarın yedi on beşte kanalımda olmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.